Tüm dünyadaki V aileme selamlar.
Greetings to my V family all over the world. This is your chief, all right, bringing back to you something that I've done 3 times in the past, simply called the 8 basic building blocks.
Karşınızda şefiniz. Size geçmişte de 3 kez yapmış olduğum bir şey getiriyorum. Basitçe adlandırmak gerekirse 8 temel tuğla. Hepinizin de bildiği gibi bu videoyu neredeyse 20 sene önce yapmıştım.
All right, as you know, I did the video almost 20 years ago, and then I did another video called 8 Basic Building Blocks Rebuilt, and then I did a video a few years ago called 8 Basic Building Block Express.
Sonrasında 8 temel tuğla yeniden çekmiştim ve sonrasında birkaç yıl önce 8 temel tuğla Express'i çektim. Ve şu anda bildiğiniz gibi 8 temel tuğla tüm dünyada, Avrupa'dan Afrika'ya, her yerde, her köşede çok fazla kişi tarafından kullanılıyor.
Now, the 8 Basic Building Blocks has been used widely all over the world, from every corner, from Europe all the way to Africa. And it has become one of the most widely used foundation modules, all right, that every single IR who starts their journey with us in QNet is the first video they watch.
Bizimle QNet ile Network Marketing yolculuğuna başlayan her bağımsız temsilci için en çok kullanılan temel modüllerden birisi haline geldi. Bu video eğitimlerde izlenilen ilk videodur. 8 temel tuğlanın amacı çok basittir.
The purpose of the 8 basic building blocks is very simple.
İşi basit tutmak.
It is to keep it simple.
Bugün
Now, you are today embarking on a journey with QNet, which is a network marketing, direct selling journey.
QNet ile bir yolculuğa giriştiniz. Ki bu yolculuk bir ağ pazarlama, doğrudan satış yolculuğudur. Ve başlayabilmek için yeterli bilgiye, yeterli materyale ihtiyacınız olacak.
And you need to have enough knowledge, enough substance to get started.
Çünkü başladığınız yerde bu inanılmaz endüstriye başlamadan önce sektör hakkında ne yapmanız gerektiği konusunda temel anlayıştan ve bilgiden yoksunsunuz.
Because from where you are coming from, before your entry into this unbelievable industry, all right, you lack the basic fundamental understanding and knowledge of this industry and what you need to do.
Bunu oluşturabilmek için dünya çapındaki büyük ustaları takip etmemin sonucunda irtibata geçebildiğim tüm mükemmel, tecrübeli networkerları seçtim, onlardan öğrendim ve 8 temel tuğla adını verdiğim çok basit bir modül oluşturdum.
So the purpose of me creating, all right, and following the great masters around the world, all right, I picked, all right, from all the greatest networkers I have ever engaged with and had the experience learning from, and put together a very basic module called the 8 Basic Building Blocks.
Yani 8 tuğla var arkadaşlar. Birden başlayarak ta 8'e kadar.
So there are 8 blocks, all right, starting from 1 all the way to 8.
Şimdi 8 temel tuğlanın amacı çok basittir.
Now, the purpose of the 8 basic building blocks is very simple.
Bizim kopyalanabilir bir eğitim sistemine ihtiyacımız var.
We need a training module that is duplicatable.
Endüstrimiz olan network marketing'de eğer işi paylaştığınız kişi tarafından anında kopyalanamayacak bir şey yaparsanız bu sistem amacına hizmet etmez.
Now, in our industry, network marketing, if you do anything that cannot be instantly duplicated by the person you are sharing it to, then that module serves no purpose.
Çünkü network marketing tamamen kopyalama, kopyalama, kopyalama ile alakalıdır.
Because network marketing is all about duplication, duplication, duplication. So when I put together this 8 basic building blocks module, all right, which I learned from the great ones like Dato Sri Vijay, Dexter Yager, one of the greatest networkers of all time, I recognize one fact, that we have to put it in a format that I share with you today.
Dolayısıyla ben bu 8 temel tuğla sistemini bir araya getirirken tüm zamanların en iyisi olan, kendilerinden öğrenmiş olduğum Dato Sri Vijay, Dexter Yager gibi kişiler sayesinde bir gerçeği anlayabildim. Bu işi bugün sizinle paylaştığımda yarın kendi organizasyonunuzla uygulayabileceğiniz bir formata sokmamız gerekiyordu.
Tomorrow you must be able to do it with your downlines. It must be so easily duplicable.
Çok basit bir şekilde kopyalanabilir olmalıydı.
Now, if you are training your downlines, training your new sign-ups every single day, and if you are training them with knowledge and an approach that they cannot duplicate, then what you say is useless.
Kendi organizasyonunuzu her gün yeni kayıt olmuş olan kişileri eğitirken onları kopyalayamayacakları bir bilgiyle ve bir yaklaşımla eğitirseniz söyleyecekleriniz bir işe yaramayacaktır.
Because the flow of information, the flow of knowledge stops if there's no duplication.
Çünkü bilgi akışı durduğunda kopyalama olmamış olacaktır. Dolayısıyla bir kişiye konuşuyorsunuz ve bu kişi sizi rahatça anlayabiliyorsa ama anladıklarını kendisinden sonraki kişiye rahat bir şekilde aktaramıyorsa söylediğiniz şey orada kalmıştır.
So if you talk to one person, all right, and that person understands you clearly, but cannot transfer it to the next person easily, then what you said have just stopped.
8 temel tuğlada bizim amacımız tüm organizasyon boyunca bir dakika sonra, bir saat sonra ya da bir gün sonra kayıt olacak olan en yeni kişiye kadar devam eden bir kopyalama oluşturmaktır.
Our purpose, all right, of the 8 basic building blocks is for there to be continuous duplication all the way to the brand new guy who's going to sign up in the next 1 minute or the next 1 hour in the next 1 day.
8 temel tuğla bir sürü harika networker'ın yolculuklarının ve tecrübelerinin bir doruk noktasıdır.
Now, the 8 basic building blocks is a culmination, all right, of so many great networkers and their journey and their experience.
Dolayısıyla bu 8 temel tuğla gururla söyleyebilirim ki bir Pathman Senathirajah orijinali değildir.
So this 8 basic building blocks is proudly not a Pathman Senathirajah original.
Pathman Senathirajah'ın en iyilerden öğrendiği ve organizasyonunuzda çok basit bir şekilde kopyalayabileceğiniz bir eğitim modelidir.
It is a Pathman Senathirajah copying from the great ones and creating a concept of training that is going to be so easy to duplicate in your organization.
O zaman başlayalım arkadaşlar. Evet.
So let's start, guys.
Temel tuğla 1.
All right, basic building block number 1.
Tüm zamanlardaki en favorim.
All right, my favorite of all time, my philosophy, my mojo, my life mantra is called dream.
Felsefem. Hayattaki mantram. Hayaller.
Now, when I started these 8 basic building blocks 22 years ago, all right, and I sat down with a new sign-up and introduced basic building block number 1, which is dream.
Bu 8 temel tuğlaya başladığımda 22 sene önce yeni kayıt olmuş birisiyle oturdum ve birinci temel tuğla olan hayali anlattım. 22 sene önce hiç kimse bundan bahsetmiyordu.
Now, 22 years ago, nobody talks about this.
Hiç kimse. Duyulmazdı.
Nobody.
İnsanlar panik oluyordu.
All right, it is unheard of.
Onlara yumruk atıyormuşum gibi hissediyorlardı ya da dün gece gördükleri rüyayı sorduğumu zannediyorlardı.
People used to panic and think I'm almost like hitting on them. All right, and I'm like referring to the dream they had last night.
Ama gerçek bu değildi tabii ki.
But that is not the truth.
Bu hayal en önemli temel tuğladır.
All right, this dream is the most important building block.
Bugün burada harika bir şirket olan QNet'te bir başarı hikayesi olarak, Datuk Seri Vijay'in bir öğrencisi olarak karşınızda hayalinin ne olduğunu kristal parlaklığında bilen birisi olarak duruyorum.
That I am standing here today as a success story in this great company QNet, as a student of Dato Sri Vijay. I attribute it for me starting my journey with having crystal clear clarity on what the dream is.
Peki bu hayal konsepti nedir? Aranızda bu videoyu ilk defa izliyor olanlar olabilir. Panik yapmayın.
Now, what is this concept of dream?
Bu hayal konseptini birlikte ilerleteceğiz.
And many of you watching this video for the first time, don't panic.
Hayal bizi bir insan olarak tanımlayan şeydir.
I'm going to walk you through this concept of dream. Now, dream is what defines us as a human.
Eğer bu konuda biraz düşünürseniz hayal kurma kabiliyeti olan tek yaratımın biz olduğunu fark edeceksinizdir.
If you think about it, all right, we are the only creation that is capable of dreaming, that differentiates us from a robot, from a machine.
Bizi bir robottan, bir makineden ayıran şeydir. O zaman düşünelim.
So you think about it, a robot and a machine can do today, all right, anything a human does.
Bir robot ya da makina bugün bir insanın yapabildiği her şeyi yapabiliyor. Bir sürü iş kolu yok oldu çünkü artık otomasyon var.
All right, that many jobs are lost because of automation and machines taking over and over and over.
Bu sebeple insanların yerine defalarca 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 makinalar gelmeye başladı.
Even computers today have grown to an unbelievable level that they can do anything.
Bugün bilgisayarlar bile inanılmayacak seviyelere ulaştı. Her şeyi yapabiliyorlar.
Artificial intelligence.
Yapay zeka var.
But the fact of the matter is, none of these machines, no matter how advanced they are, can dream, except the human race.
Ortada bir gerçek var ki ne kadar gelişmiş olurlarsa olsunlar makineler hayal kuramıyorlar. Sadece insan ırkı bunu yapabiliyor.
That's you and me.
Sadece siz ve ben.
And the sad part is, right, this gift of us to have the ability to dream and want something more, all right, is what we don't take Advantage of.
Üzücü kısım ise şudur ki bize hediye edilmiş olan hayal kurabilme kabiliyetinden ve daha fazla isteyebilme kabiliyetinden yeterince faydalanmıyoruz.
We forget it.
Bu gerçeği unutuyoruz.
We are almost ashamed of it.
Neredeyse bu gerçekten utanıyoruz.
So if you're watching this video right now, I am telling you, you are starting your journey with QNet.
Şu anda bu videoyu izliyorsanız size diyorum ki QNet ile olan yolculuğunuzla başlarken daha yolculuktaki ilk adımınızı bile atmadan önce neden sorusunun cevabını vermelisiniz.
You are starting your journey with QNet Europe. Now, upon before even taking your first step, you need to identify why.
Nedeniniz nedir?
What's your reason?
Zorlayıcı nedeniniz nedir?
What's your compelling reason?
Vizyonunuz nedir?
All right?
Bizimle yolculuğa çıkma amacınız nedir?
What's your vision? What's your purpose of starting a journey with us?
Bunun bir sebebi olmalı. Eğer bu neden hakkında bir netliğe sahip değilseniz yolculuğunuz çok uzun sürmeyecektir.
There must be some reason for it. All right? And if you don't have clarity on that reason, then your journey is not going to last very long.
Yolculuk boyunca devam edemeyeceksinizdir çünkü hayal yakıttır.
You're not going to be able to sustain throughout the journey because the dream is the fuel.
Bugün insanlar bu hayal terimini kullanmaktan bile korkuyorlar.
Now, today people are even afraid to use terminology dream.
Zorlayıcı neden diyorlar, vizyon diyorlar. Ama bunların hepsi bir maskedir. Bir şeylerin arkasına saklanmaktır.
They use compelling reason, vision. But all this is like a mask, like a cover-up of this emotional, slightly romantic term called dream.
Duygusal, biraz romantik olan hayal teriminin gizlenmesidir. İngilizcenin arkasına saklanmayacağım. Size boş şeyler anlatmayacağım.
Now, I am not going to hide behind the English language.
Bir hayale ihtiyacınız var. Bu network marketing yolculuğunuzda her gün devam etmenizi sağlayacak bir hayale ihtiyacınız var.
I'm going to tell you point blank that you need a dream. You need a dream that is going to drive you every single day through this journey of network marketing.
Her reddedilmenin üstesinden gelmenizi sağlayacak, yolculuğunuz ne kadar zor olursa olsun güçlü kalmanızı sağlayacak bir hayale ihtiyacınız var.
You need a dream to help you overcome every rejection. You need a dream to keep you strong no matter how challenging your journey becomes.
Ve bu hayal kişisel bir şeydir.
And this dream is something personal.
Hayalin bir kuralı yoktur. Bu olur ya da bu olmaz diye ayarlanmış parametreleri yoktur.
Now, this dream has no rules. There are no certain set parameters to what you can or cannot dream.
Şimdi hayat yolculuğumuza bakacak olursanız hepimiz hayal kurmamaya programlandık.
Because if you look at your journey of life, all right, all of us, all right, we have been programmed never to dream.
Dünyanın neresinde olursanız olun, diyelim ki çalıştığınız bir işiniz var ve bu videoyu izliyorsunuz.
If you have a job right now, wherever you are in the world watching this video, what has your life come Go to work, come back home, go to work, come back home, go to work, come back home, go to work, come back home.
Hayatınız nasıl bir noktaya geldi? İşe git eve gel, işe git eve gel, işe git eve gel, işe git eve gel. Hayal kelimesi için bir boşluk yok.
There is no room for the word dream. Your boss doesn't start his weekly general assembly by saying, what's your dream?
Patronunuz haftalık toplantısına başlarken hayaliniz nedir sorusuyla başlamıyor herhalde. Gündelik yaşam bu şekilde ilerlemiyor.
All right? It doesn't work that way. So society today, the world as it is today, sadly, but a reality, has taken away this power from you and me.
Dolayısıyla bugünkü çevre ve dünya üzücü ama gerçek bir şekilde bu gücü sizden ve benden geri aldı. Daha büyük hayaller kurma, daha fazlasını isteme.
It's trying to suck away this ability for us to dream bigger, to want more, to find a reason that is so important to us that we are willing to do whatever it takes.
Bizim için çok önemli olan ve elde etmek için ne gerekiyorsa yapmamız gereken nedenimizi bulma kabiliyetimizi elimizden geri almaya çalışıyor. Hayalin hayat yolculuğunun diğer alanlarıyla kıyaslandığında çok önemli olmasının sebebi network marketingde dışsal bir güç yoktur.
Now, the reason why the dream is so important compared to other parts of our journey of life, because in network marketing, there is no external force.
Benim tabirimle negatif motivasyon yoktur. İnanıyorum ki hayat yolculuğunuzda çok önemli olan herhangi bir şeyi başarmak için ya negatif motivasyon ya da pozitif motivasyon vardır.
There is no what I call negative motivation. I believe in your journey of life to achieve anything great, there's either negative motivation or positive motivation.
Geleneksel ticari hayatta ya da iş yaşamında her zaman negatif motivasyon vardır.
All right? Now, in the traditional world of business or employment, it is all negative motivation.
İşinizi kaybetme korkusu, patronunuzun sizi sevmemesi korkusu.
All right? The fear of losing your job, the fear of your boss disliking you. In traditional business, you would have taken a loan from a bank, all right, to open a traditional business.
Geleneksel dünyada geleneksel bir iş kurabilmek için bankalardan borç aldıktan sonra her yeni gün işinizin başarısız olması ve bankadan aldığınız borcu ödeyememe korkusu vardır.
And every single day, the fear of your business failing, you can't repay the bank, is driving you.
Veya geleneksel bir iş yeri açıyorsunuz.
Think about it. If you were to open a traditional business and you sold your house or borrowed all the money from the bank and you open, let's say, a restaurant, all right, a simple restaurant.
Diyelim ki evinizi sattınız ya da bankadan kredi çektiniz. Diyelim ki bir restoran açtınız. Basit bir restoran olsun. Restoranınız kaç saat açık kalırdı?
How many hours would the restaurant be open?
Haftada kaç gün o restoranda oturup o restoranın kar yaptığından emin olmak isterdiniz?
How many days a week would you sit in that restaurant to make sure it becomes profitable?
Diyelim ki sabah 6'da başladınız, gece 12'de kapatıyorsunuz.
All right, let's say you start at 6 in the morning and you close at 12 midnight.
Bir gece 12'de kepenkleri kapatırken bir baktınız, restoranınıza doğru gelmekte olan 50 kişi gördünüz.
And one day at 12 midnight, you're pulling down the shutters, all right?
Ne yaparsınız?
You're about to close, but you see a group of 50 people coming to your restaurant.
Hemen restoranı geri açacaksınız. Kepenkleri kaldıracaksınız.
What are you going to do?
Size sorduklarında patron kapatmıyor muydunuz?
Immediately, you're going to open the restaurant, all right, and open the shutters.
Hayır, sadece kapıyı test ediyordum diyeceksiniz.
And they're going to ask you, but boss, are you not closing?
Hepsini içeri alacaksınız.
No, I was just testing the door, you understand?
Fırını çalıştıracaksınız, yemekleri pişirmeye başlayacak ve herkese hizmet edeceksiniz.
And you're going to bring them in and you're going to start your stoves and start cooking and serving everyone.
Çünkü başınızın üstünde asılı duran bir kılıç var ve eğer o restoranda başarılı olamazsanız iflas edeceksiniz.
Because there is this sword hanging on top of your head, all right, that if you do not succeed in that restaurant, all right, you're going to be bankrupt.
Her şeyinizi kaybedeceksiniz.
You're going to lose everything, and the bank is going to take your house, all right, and everything in it.
Banka gelecek, evinizi ve içerisindeki her şeyi elinizden alacak.
And that is called negative motivation.
Buna negatif motivasyon denir.
Now, in network marketing, it's slightly different.
Network marketing biraz daha farklıdır.
You're not selling your house. You're not mortgaging anything, all right, to buy a great product from QNet.
QNet'ten harika bir ürün satın almak için evinizi satmıyorsunuz ya da hiçbir şeyi bankaya ipotek olarak göstermiyorsunuz.
You must complete and embrace the first basic building block, that is
Birinci temel tuğlayı tamamlamalı ve onu özümsemelisiniz.
And your dream can be anything.
Ve bu da hayallerdir.
There are no rules, all right?
Ve hayaliniz herhangi bir şey olabilir arkadaşlar.
There are no limitations.
Hiçbir kuralı yoktur.
Dream as big as you possibly humanly can.
Hiçbir limit yoktur. Bir insanın hayal edebileceği en büyük şeyi hayal edin.
If you want a pink, all right, private jet plane with yellow polka dot, go ahead.
Pembe ve üzerinde sarı benekleri olan özel bir jet hayal edin.
If you want a Ferrari, if you want a slightly bigger house, if you want to upgrade your car, if you want to provide great education for your children, if you want to give back to your parents, or you want to own the city you live in, all right, or you want to fly around the world, all right, like a Maharaja, it's okay.
Devam edin. Bir Ferrari istiyorsanız, biraz daha büyük bir ev istiyorsanız, arabanızı yükseltmek istiyorsanız, çocuklarınız için harika bir eğitim istiyorsanız, ailenize geri dönmek istiyorsanız, yaşadığınız şehri satın almak istiyorsanız, dünya çapında uçmak istiyorsanız bu da olur.
As long as you unleash yourself, as long as you open and switch on that button again that makes you human, that you are capable of dreaming.
Sadece zincirlerinizi kırmanız gerekir. Sizi insan yapan hayal kurabilme kabiliyetinizi tekrardan uyandırıp açmanız gerekir.
There is no dream that is too big. There is no dream that is too small.
Hiçbir hayal aşırı değildir. Hiçbir hayal de çok küçük değildir.
All right? And you just need to sit down right now with the person who's introducing you to the 8 basic building blocks, all right, and understand what dream.
Şu anda tek yapmanız gereken oturmak ve sizi 8 temel tuğla ile tanıştırmış olan kişiyle birlikte hangi hayale ulaşmak istediğinizi anlamaktır.
What is that dream?
Nedir o hayal?
Why are you doing this?
Bunu neden yapıyorsunuz? Şu anda neden bize katıldınız ve bu yolculuğa çıktınız?
Why decide to join us and start this journey with us right now?
Neden? Neden?
Why?
O cevabı bulun.
Why?
O hayali bulun.
Find that answer.
Hayal çok basittir.
Find that dream.
Eğer tüm zamana sahip olsaydınız, dünyadaki tüm paraya sahip olsaydınız ne yapardınız?
For me to help you find that dream is very simple. If you had all the time and all the money in the world, what would you do?
Hayat yolculuğumuzda sadece iki tane kısıtlamamız vardır. Zaman ve para. Ve eğer şu anda bu videoyu izliyorsanız ikisi birden sizde yok demektir.
Because there's two limitations in our journey of life: time and money. And right now, if you're watching this video, you don't have all right?
Sürekli işe git eve gel, işe git eve gel, işe git eve gel durumunda olduğunuz için zamanınız yoktur ya da paranız yoktur.
You don't have both. Okay? You don't have time because go to work, come back home, go to work, come back home, go to work, come back home.
Çünkü çalışan olma konsepti size asla gerçek refahı kazandırmayacaktır.
You don't have money because whatever concept of employment will never give you real wealth.
Şimdi hayal edin. Tüm zamana sahip olsaydınız, hayal edebildiğiniz tüm paraya sahip olsaydınız ne yapardınız?
Imagine if you had all the time and all the money that you could ever dream of, what would you do?
Ne satın alırdınız? Nasıl yaşardınız? Ben kendi hayalimi bu şekilde buldum.
What would you buy? How would you Live.
Dato Sri Vijay bana yıllar önce dünyadaki isteyebileceğin tüm zaman ve para senin olsaydı ne yapardın?
All right? And that's how I found my dream. When Dato Sri Vijay told me many years ago, Pathman, what if you had all the time, all the money in the world that you could ever want?
Nasıl yaşardın? Hayallerin ne olur dediğinde bunun ne kadar önemli olduğunu anlamıştım.
What would you do?
Bir numaralı temel tuğla, QNet ile olan yolculuğunuz boyunca üzerinde adım adım yürüyeceğiniz temel yapı taşıdır.
How would you live? What would your dreams be? All right? And this is fundamentally important. All right? That basic building block number one is the core foundation, all right, that you are going to stand on all the way throughout your journey QNet.
Bu temeldir. Hayal. Çünkü hayal olmadan yolculuğunuzun bir anlamı olmayacak. Hayal olmadan girişimciler hayatta kalamazlar.
All right? That this is the foundation, the dream.
Birinci temel tuğlayı hayatımızdaki en büyük networker'ın bir sözüyle sonlandırmak istiyorum.
All right? Because without a dream, this journey of yours will not make sense.
Çok açık bir şekilde şöyle söylüyordu.
Without a dream, entrepreneurs cannot survive.
Eğer hayalleriniz yeterince büyükse gerçekler dikkate alınmaz.
And I want to close this basic building block number one with a statement that was shared to me by one of the greatest networkers of our lifetime, all right, where she clearly said, if the dream is big enough, the facts don't count.
Eğer hayaller yeterince büyükse gerçekler dikkate alınmaz. Peki bu söz ne demek istiyor? Ki bu söz benim hayattaki felsefemdir. Ne zaman Dato Sri Vijay ile konuşsam bunu duyarım.
If the dream is big enough, the facts don't count.
Eğer hayal çok büyükse gerçekler dikkate alınmaz Pathman.
And what this statement means, which is my life journey, my mantra, all right, whenever I talk to Dato Sri Vijay, that's what I hear.
Basitçe şöyle söyleyebiliriz ki eğer hayaliniz yeterince büyükse, yeterince güçlüyse hiçbir şey umudunuzu kıramaz.
If your dream is big enough, the facts don't count, Pathman.
Reddedilme moralinizi bozamaz.
All right, it simply means that if you have a dream that is big enough, that is strong enough, all right, nothing can discourage you, right?
İnsanların negatifleri cesaretinizi kıramaz. Negatif medya ya da Google haberleri sizi yavaşlatamaz.
A rejection cannot discourage you.
Herhangi bir kişinin size gerçek diye sunduğu herhangi bir şey de sizi durduramaz.
Negativity from people cannot discourage you. Negative media, Google search, whatever cannot stop you, cannot slow you down.
Bir yalan sizi kesinlikle durduramaz ama sadece hayaliniz yeterince büyükse.
Because anything somebody presents to you as a fact also cannot stop you.
Evet, birinci temel tuğlaya hoş geldiniz.
A lie definitely cannot stop you, as long as your dream is big enough.
En önemli temel tuğla.
So welcome to basic building block number one, the most important building block, that is your dream.
Bu da sizin hayaliniz. Birinci temel tuğla hayaller.